Merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an saat gece 12 ama biliyorsunuz ki gece 12'den sonra bir sonraki güne geçiyoruz. Bugün 27 Nisan benim teyzemin doğum günü. Bu yüzden ona pasta hazırlayacağız. Bu yüzden ben bu gece bu kadar ayakta kaldım.
Yağ,
Ayçiçek yağı, kakao,
Vanilya.
vanilya, kabartma tozu, şeker, un ve yumurta. Evet arkadaşlar, şimdi bunları sırasıyla annemle birlikte dökeceğiz. Öncelikle yumurtayı şu kaba dökeceğiz. Evet, dökelim. Döktük. Evet, sonra anneciğim şeker.
Şeker. Sonra şekeri koyuyoruz.
Tamamen o iş bende. Anne bu oldu mu?
Yok, çırpacağız.
Pek sanmıyorum.
Beraber yapalım. Sen de tut buradan. Biraz içimize biraz sevgi katalım mı içine? Hadi gel. Tamam, çok sallamadan yavaş yavaş karıştıralım.
Yeter, bu kadar yeter bence.
Yok, daha var. Un tamamen şimdi beyaz olması gerekiyor.
Sarı olmuyor mu?
Yok, o zaman kabarmaz.
Anne ben şeker döktüm yalnız.
Şimdi yağ da koyacağız biraz. Biraz kapatalım. Şimdi sen yağını koy.
Ablam düştü.
Yağ da koy.
Anne bu arada ben şeker döktüm.
Şurada yağımız. Tamam. Yağ da koy şimdi üstüne.
Ha, tamam. Anne şey yapar mısın? Çeker misin?
Pardon, bir dakika.
Anne çeker misin?
Şöyle yapalım. Tamam.
Döktüm.
Tamam.
Yine geliyor.
Şimdi tekrar karıştırıyoruz.
Hiç sevmiyorum.
Aç bakalım. Aç buradan.
Anne niye hep eşyaları ben?
Şimdi kapatalım. Kapat. Ununu koy.
Sonunda. Un.
Şöyle şuradan koyabilirsin.
Çeker misin? Arkadaşlar biz küçük bir kasede yapıyoruz. Çünkü pastamız birazcık küçük olacak. Siz isterseniz şu boyutlarda olacak. Siz bunun büyüğünü de yapabilirsiniz. Bunun için tek yumurta değil birkaç tane gerekebilir.
Erik unu olmuş resmen. Yeter mi?
Biraz daha. Şimdi
Kapatıyorum. Ah be. Tamam, süper. Şimdi neyi koyacağız?
şöyle kabartma tozunu, vanilyasını koy.
Önce seni koyalım.
Ben şöyle çekeyim sana onu. Tamam.
Seni dökelim.
Bunu da koy. Tamam, şimdi bunu da koyalım, kakaosunu.
Kakao. İzninle anneciğim. Oldu.
Tamam, şimdi bir daha karıştıracağız, tamam. Hadi aç bakalım. Al. <laughs> Evet, şöyle.
Anne bunun üzerine damla çikolata da sürer miyiz?
Buraya bastırma. Evet. Şuraya bastırmaman gerekiyor alttakini. Buradan tutabilirsin sen.
Bir dakika dur, bir şey söyleyeceğim. Bir dakika kapatabilir misin? Evet arkadaşlar, biz bunu damla çikolata da koyacağız. Siz isterseniz koyup veya koymayabilirsiniz. Bunu da söyleyelim.
Tamam, sanırım oldu galiba. Kapatalım. Tamam. Şimdi şöyle. Şimdi ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Kalıbımıza koyacağız.
Bu kalıbımıza mı?
Ben sana kaşık da vereyim şuradan. Hemen al bakalım. Ben şöyle kaldırayım. Sen de buraya dök bunu, tamam mı? Evet. Kekimiz hazır.
Yeter bu kadar. Evet, yeter bu kadar.
Biraz yalayalım parmaklarımızı. Şundan biraz yiyelim mi? Tadı nasıl? Güzel mi?
Evet, çiğ yumurta olmasa güzel olabilirdi.
<laughs> Evet, bir de ben bakayım tadına nasıl.
Resmen çiğ yumurta yedim ya.
Bence müthiş olmuş.
Çiğ yumurta dışında güzel tadı.
Evet, şimdi
Evet arkadaşlar, biz kekimizi hazırladık. Görüşmek üzere. Arkadaşlar biz fırına koymadan önce damla çikolatalarla serpiyoruz. Evet, şu şekilde serptik. Şimdi fırına koyacağız.
Evet arkadaşlar, biz bitirdik. Şimdi koyuyoruz. Açalım. Bakalım, anneciğim sen koy. Evet, kekimiz artık pişmeye hazır. Evet arkadaşlar. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, biz kekimizi çıkardık. Artık onu süsleyip kutlamayı yapacağız. Evet arkadaşlar, ben şu an süslemeye başladım. Çikolata sosuyla süslüyoruz. Evet, birazcık zor bunu sıkmak. Evet, devam edelim. Şimdi kekimizin üstünü süsleyelim. Doğum günün kutlu olsun. Doğum gününün en içten duygularımla kutluyorum. Bu yıl beraber olamasak bile sana pasta yaptım ama bu yıl sen değil ben yiyeceğim pastanı. Doğum günün kutlu olsun.